Naim Babüroğlu, Lübnanlaşma ve Komisyon, Parçalanma. Lübnan, Orta Doğu'nun Fransa'sı, Beyrut, Orta Doğu'nun Paris'iydi. Beyrut'a gitmek bir ayrıcalıktı. Paris'e gitmek demekti. bin dokuz yüz altmış yedi ve bin dokuz yüz yetmiş üç Arap-İsrail Savaşları sonucu binlerce Filistinli sığınmacı Lübnan'a yerleşir. Ve bin dokuz yüz yetmiş beşten sonra dünya turizminin cazibe merkezi Lübnan'da istikrarsızlık başlar. Filistinli sığınmacılar topluma entegre olamaz. Demografik yapı bozulur, etnik ve mezhep çatışmaları başlar. Gidiş o gidiş. bin dokuz yüz seksenden sonra Orta Doğu'nun Paris'i güzelim Lübnan bir daha gün yüzü göremez. Geriye Lübnan'ın dünya çapında ünlü şarkıcısı Feyruz'un Li Beyrut şarkısı kalır. Beyrut için bir ağıt, acılarla bezenmiş Li Beyrut. Lübnan'ın yaklaşık yüzde altmış beşi Müslüman ve yüzde otuz beşi Hristiyan. Ülkede on sekiz etnik, dini ve mezhepsel grup yaşar. Cumhurbaşkanı Hristiyan Maruni, Başbakan Sünni, Meclis Başkanı Şii olacak şekilde dağıtılmış. yüz yirmi sekiz parlamento üyesi var. altmış dördü Hristiyan. Hristiyanların dağılımı şöyledir. otuz dört Maruni, on dört Ortodoks Rum, sekiz Katolik Rum, beş Ermeni Ortodoks, bir Ermeni Katolik, bir Protestan, bir diğer Hristiyan. altmış dördü Müslüman. Müslümanların dağılımı şöyledir. yirmi yedi Sünni, yirmi yedi Şii, sekiz Dürzi, iki Alevi. Etnik, mezhep ve cemaatlere göre belirlenen kota sistemi, bakanlar, genelkurmay başkanı, kuvvet komutanları, valiler, belediye başkanları ve bürokrasideki tüm makamlara kadar dağıtılmış. Milli eğitim yok. Her cemaatin kendi okulunu kurma hakkı var. Lübnan'da devlet karşısında birey yoktur. Mezhepler, cemaatler vardır. Yurttaş yoktur. Maraba, teba, kul vardır. Kamu hizmeti almanız mezhebinizin, tarikatınızın gücüne bağlı. Liyakat sistemi yoktur. Din, etnik ve mezhep kotaları geçerlidir. Hesap vermeyen ve denetlenmeyen bir yönetim anlayışı hüküm sürer. Eğitim milli olmadığından ortak dil ve birlikte yaşama iradesi hiç yoktur. En önemlisi toplumdaki bölünme. Dış ülkelerin müdahalesine açık kapı bırakır. Mesela Hristiyan Maruniler için Fransa, Şiiler için İran, Sünniler için Suudi Arabistan himayeci güçtür. İşte Türkiye'nin büyük bir coşkuyla dört nala koştuğu Lübnan bu. Irak'a gelelim. A B D iki bin üçte Irak'ı işgal eder. iki bin beşte Irak Anayasası'nı hazırlar.
Sürekli istikrarsız bir coğrafya hedeflediğinden Lübnan modelini Irak'a uygular. Irak'ta Cumhurbaşkanı Kürt, Başbakan Şii, Meclis Başkanı Sünni olacak şekilde bölüşülür. Kuzey Irak'ta Kürtlere bölgesel yönetim verilir. Fakat A B D Irak'ta dikkat çeken ilginç bir yapı oluşturur. Kürtler ulusal bir kimlikle etnik olarak tanımlanır. Araplar ise mezhepsel olarak Sünni ve Şii diye ayrılır. Yani A B D Kürtleri ulusal kimlikle bütünleştirirken Arapları mezhep ayrımcılığıyla baştan böler. Irak o günden bugüne gün yüzü görmez. Geldik Türkiye'ye. on Ağustos bin dokuz yüz yirmi Türklerin idam fermanı Sevr Antlaşması, madde yüz kırk beş. Osmanlı Devleti iş bu antlaşmanın yürürlüğe girmesinden başlayarak iki yıllık bir süre içinde müttefik devletlere soy azınlıklarının orantılı temsili ilkesine dayalı bir seçim sistemi düzenlenmesi tasarısı sunacaktır. Bu hüküm dil, din, mezhep ve etnik temelli azınlıkların mecliste nüfus oranına göre temsilini esas alır. Yani bugünün Lübnan'ı. Atatürk ve arkadaşları işte bu Sevr'i çöpe atarlar ve Lozan Antlaşması'yla Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarını çizerler. Cumhuriyeti kurarlar. Cumhuriyet, etnik, din, mezhep, cins ayrımı gözetmez. Ayrıştırıcı değil, birleştiricidir. Cumhuriyetle ümmet, millet, kul ve teba değerli birey olur. Liyakattir. Fırsat eşitliğidir. Erdemdir Atatürk'ün Cumhuriyeti. Yüz yıllık devlet olmamız engellendi diyenlerle Cumhuriyet'in bin dokuz yüz yirmi üçte açılmış bir parantez olduğunu söyleyenlerin hedefi Lozan'dır. Cumhuriyettir. Arzuları Sevr'dir. Yani Lübnanlaşmadır. Rüzgarda savrulan bir hafızamız var çok şükür. İşgalcilerin, ikinci cumhuriyetçilerin, yetmez ama evetçilerin ve işbirlikçilerin Sevr aşkını unutan bir hafıza. Unuttuğu için terörsüz Türkiye yolculuğuyla birlikte sönmeyen Sevr aşkının tekrar nüksettiğini de görmez. Şu anda olan nedir? Lozan'dan nefret edenlerle Sevr hayali yaşayanların Osmanlı modelini göklere çıkararak Türkiye'yi Lübnanlaşma bataklığına sürükleme adımlarıdır. Lozan'dan ve Cumhuriyet'ten intikam alma girişimidir. Yani Türkiye'nin parçalanmasıdır. Türk, Kürt, Arap, Alevi, Türkiye'li, milletin adı Türkiye söylemleriyle başlatılan yolculuğun son durağını merak ediyorsunuz. Lübnan. Ve geldik Cumhuriyeti kuran partiye, Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Menüsü Cumhuriyet, ulus ve üniter devlet olan bir yemek masasında yer almak, menüyü meşrulaştırmaktır. Yeseniz ne olur, yemeseniz ne olur? Silah bırakan P K K da yok zaten. Komisyonda yer almak, geriye dönüşü olmayan stratejik bir hatadır. Bu hata dört yüz milletvekiliyle anayasa değişikliğine giden taşları döşer.
Cumhuriyet'in son kolonlarını yıkacak böyle bir oluşumda C H P'nin işbirliği yapması, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin ruhuna tümüyle aykırıdır. İki Mustafa, Milli Mücadele Kahramanı Mustafa Kemal ve Lozan Kahramanı Mustafa İsmet bu komisyonu reddeder. Cumhuriyeti kuran kadro bu masayı tümüyle reddeder ve tarih kaydeder.